De.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Hugo oynayacağız. Birçoğumuzun çocukluk efsanesi. Bununla büyüdük. Hugo ve Tolga abi. Show TV'de yayınlanıyordu. Bir ara Sine 5'e geçti. Başka farklı kanallarda da yayınlandıysa ben bilmiyorum. Şimdi biz de oynayacağız Hugo'yu. Maalesef ki Türkçesi yoktu. Türkçesini hiçbir şekilde bulamadım. Şu zannedersem Börtü Böcek benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Şuna bir gireceğim. Bakalım ne oluyor bunda.
Już mam!
Ya bak bak.
Popatrzmy, co wybrałeś.
Seç.
Şimdi şuraya da bunu koyacağız. Şuraya bunu. Buraya bunu.
Bunu.
Buraya da bunu. Bakalım kim kimi dövecek şimdi.
Zobaczymy, jak to się skończy.
Oo.
Mój zwierzaczek musi wygrać, bo potrzebuje punktów.
Kaybetti.
Ben kaybediyorum <laughs> zannedersem.
Ben kazandım. Şimdi beni verdim. Sen bir kaybettin. Beni verdim. Bu bir artık. Onları kaybettim.
Dur, ne oldu ben de anlamadım.
Ale obciach!
Ben de
Spróbuj jeszcze raz.
Oo. Kaybetmişiz.
kaybetmiştim. Yok.
Kaybettik.
Kaybettim.
Farklı bir oyun oynayalım. Şuradan şuna da bir girelim. Oo. Bunun ailesini kurtarması gerekiyor.
Evet.
Elmasları toplayacağız. Çiçek açılıyor zannedersem, evet.
Aa, böcek var. Kaç. Aa, böcek de var. Kaç kaç kaç.
Kaçtık. Buradan nasıl geçeceğiz? 5 5 5. Oo.
Auć!
Zıplayamadık ve yakalandım.
Juhu!
Aa.
Aa, ama basıyorum 5'e. Neden böyle oldu?
Ej, Hugo! Tutaj juhu!
Baba kuş var. Baba kuş var değil mi?
O kuş onun arkadaşı yardım etti ona.
Juhu!
Oo.
Bu
Ama zıpladım ben.
Tak, teraz już wiem, jak czuje się naleśnik.
Evet arkadaşlar o pop dedi ya. Arkasında dit de var.
Hugo ezildi.
Şimdi yapacağız şimdi. Şimdi öyle de var. Heh.
Farklı bir oyuna daha girelim. Burada başka neler varmış?
Biraz şunu O da şey.
Bunu mu? Bu oyunu ben bilmiyorum ama bakalım.
Cześć! Jest, musisz przesłuchać nagranie i...
Aa, şu. Tam bu da. Bu da bu da. Bu da. Dolar
Burada müzik yaptırıyoruz anladığım kadarıyla. Böyle de like atıyoruz.
<laughs> Melodia odeszła.
Benim müzik.
Arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorum olarak bildirin. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bu arada Hugo serisinin devamını gelmesini istiyorsanız şöyle like yağmuruna tutun ve yorum yazın.
Yap ya.
Başka oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Arden de hoşça kal yapacakmış. Hoşça kal yap Arden.
Hoşça kalın.
Öpücük dağıt.